Bütün Galatasaray başkanları görevden ayrıldıktan sonra işleri bitmiyor. Yani o gönül bağlarının yanında bir de sosyal sorumlulukları var. Ben de kendi sosyal sorumluluklarım gereği zaten hiçbir şekilde Galatasaray'dan uzaklaşmadım. Ve bugün de bütün Galatasaray'ın gerçeklerini diğer arkadaşlarım ve dostlarım gibi yaşıyorum. Ben biraz farklı düşünüyorum burada. Çünkü burada benim için her zaman önemli olan Galatasaray'ın kurumsal yapısı olmuştu. Yani Galatasaray'ın örf ve adetleri, töreleri, yazılı ve yazılı olmayan kuralları Galatasaray'ın gerçekleridir. Bunun için de seçimden daha önce ve bir an evvel yapılması gereken son işte Covid dolayısıyla yapılamayan mali genel kurulların birleştirilerek yapılması. Bu yapılmadan seçim yapılması son derece sakıncalı, hukuken sakıncalı olacağını düşünüyorum. Ama hukukun dışında görevi bırakacak arkadaşlarımızın da ileride daha huzurlu ve rahat bir dönem geçirebilmeleri için kendilerini mesuliyetlerinden, sorumluluklarından kurtulmuş ve temizlenmiş olarak görmeleri onların da hakları. Onlara bu hakkı muhakkak tanımamız lazım. Onun için de seçimden önce bu mali genel kurulların yapılıp hemen akabinde isterlerse bir hafta sonra, 15 gün sonra tüzük neyi şey yapıyorsa, kabul ediyorsa o ölçüde seçimin yapılması bence daha uygun olacak gibi geliyor. Ben demokrasiye çok inanan bir insanım. Ne kadar aday olursa o kadar iyi olur. Ben yani adayların birbirlerinden korkmamaları gerektiğine, kıyasıya bir yarışma olmasının Galatasaray'ın yararına ve faydasına olacağına inanıyorum. Çatı adayı formülüne pek inanmadım bugüne kadar. Bugün için de bunun gerekli olduğunu zannetmiyorum. Arkadaşlar girsinler, biz de gidelim, oylarımızı kullanalım. Herkes kime aklı kesiyorsa oraya oyunu versin ve doğrusunu buluruz. Yani Galatasaray Genel Kurulu'nun bir töresi var. Galatasaray Genel Kurulu'ndan yanlış karar çok az çıkar. Yani bizler hata yaparız, yöneticiler, ama Genel Kurulu'nun bir common sense dediğimiz, yani müşterek aklı var. Bir üst akıl diyelim. Bu var ve kararları genellikle de doğru çıkıyor. Bunun için bırakalım genel kurul seçimini yapsın. Mustafa Başkan 3 senedir galiba başkanlığı devam ediyor. Bence artık gerekli donanıma sahip, deneyime de sahip. Benim ona tavsiye edebileceğim bir şey etik olarak mümkün değil. Yani böyle bir şeyi zaten yapmamam gerekir. Ama bir dostum olarak kendisine eğer konuşup sohbet edebilseydim, kendisine önerim şu olurdu. Galatasaray'da her şeyden önce Galatasaray'ın etiklerine, örf ve adetlerine çok dikkat etmemiz gerekir. Bütün başkanlar buna çok dikkat ederdi eskiden. Ben de çok dikkat etmeye çalıştım. Bana kalırsa orada Galatasaray'da bu alışkanlığı Kaybettik biz Mustafa Başkan zamanında. Galatasaray bir uzlaşma, uyuşma organları var Galatasaray'da. İşte divan böyledir, genel kurul böyledir. En azından o tip kurullara dönüp oradan destek alması gerekirdi. Onu alacağına bana kalırsa ufak bir sapma oldu. Bir hostilite, yani karşılıklı bir hasım ilişkisi başladı. Bu da Mustafa Başkan'a faydalı olmadı tabii. Ama Galatasaray'a da çok son derece zararlı oldu. Galatasaray'ın kurumsal yapısına çok zararlı oldu. Ve inşallah bundan sonra gelen yönetimler özellikle bu noktada gerekli onarımları yaparlar ve kurumumuzu, camiamızı yeniden birleştirecek adımları atarlar. Şu seçimler sonrası Galatasaray içinde kurumsal yapının ve şu son 7-8 senede kaybolan kurumsal yapının yeniden ihya edilmesi ve bunun uzun süreli korunabilmesi için bir administratif yapı, çünkü devamlılığı sağlar. Yani içeride sizin bir değişen siyasi kadronuz var, seçimle gelenler, bir de Galatasaray'ı yöneten kadrolar var. Şimdi her seçimle gelen o kadroları değiştiriyor. Bir kere o kadroların daha kalıcı, daha düzen, her seçim sonrası gelen yeni ekiplere bu bilgiyi aktarabilecek bir konumda olması gerekiyor. Bir, bunun sağlanması lazım. Ama onun ötesinde bir de Galatasaray'ın 117 senelik Galatasaray Spor Kulübü'nün tarihi diyelim. Ama bir de Galatasaray'ın marka olarak tarihi 500 senenin üstünde. Nedir 500 sene? Nereden geliyor? İşte Galatasaray Lisesi'nin ilk mektep, orta lise kurulumu, üniversitenin kurulumu, bugün Galatasaray Eğitim Vakfı'nın kurumu. Bütün bu kurumları, bütün camianın bir arada dayanışma içinde ve düzenli bir şekilde büyüyebilmesi, gelişmesi için bir üst akıl kurumu kurmak lazım. Çünkü 15 bin üyemizin kalkıp her gün toplanıp kendi arasında konuşması mümkün değil. Divan kurulunun kendi görevleri ve kendi pozisyonu var. Ama en azından kim demokratik bir sistem içinde genel kurul üyelerinin bazılarının kendi aralarında yeniden organize olması ve kuruma düzen vermesi gerekiyor. Belki orada arkadaşlarımla daha yakın bir işbirliği içinde olabilirim. Böyle bir talep gelmedi bana doğrusunu isterseniz. Konuşulmadı. Konuşulursa da gayet tabii, yani bunlar masada tartışılacak, konuşulacak ve çözülecek konular. Çözülebilecek konular. Yani az evvel size bahsettiğim Galatasaray basketbolu dahil, amatör şubelerin hepsinin ayrı ayrı sponsorlukların şapkası altında organize edilmeleri dahil. Çünkü benim için Galatasaray Kulübü sadece futbol değil.
Bütün branşların hepsinde başarı. Önemli olan bu başarıları beraber getirdiğiniz zaman marka değeriniz artar. Marka değerini arttırabilmen için bir tanesinde başarılı olmanız yeterli değil. Hepsinde birden bu bir camianın hep beraber başarıyı hissetmesi, tatması ve buna destek olması anlamına gelir. Hepimiz buna çalışmak zorundayız. Ama bu arkadaşların böyle bir teklifle gelirlerse oturup konuşulur. Yalnız olay sadece bir orası değil, Galatasaray'ın külü tamamı için bunun konuşulması gerekir. Onun için ben size az evvel genel kurulu içinde bir grubun kendi içinde organize olup buna önder olması ve illa bir title olması, bir etiketi olması gerekmiyor. İsimsiz insanların olması ama genel kurulu iyi yönlendirmesi gerekiyor. Samimiyetle söyleyeyim, Fatih Hoca ayrılıncaya kadar bizim hiçbir gerilimimiz olmadı. Ve ben Fatih Hoca'ya ayrılmadan önce 3 senelik kontrat teklif ettim. Kendisi ya ne güzel birer sene birer sene gidiyorduk, birdenbire nereden çıktı 3 senelik teklif diye kendisi dönüş yaptı. Yani benim görümden kasıtlı, planlı, programlı bir Fatih Hoca'yı gönderme şeyi yoktu. Ve benim için de sürpriz oldu. Hatta kanıtı şu, ertesi günden itibaren ben bir teknik direktör aramaya çalıştım. Yani herkesin kapısını çaldım. Hazırlıklı olsaydım pat diye bir adamı getirip aynı gün koyardım. Bu işi de çözerdim yani, o kadar da uğraşmazdım. Şimdi Fatih Hoca konusunda Fatih Hoca Galatasaray'a yararlı olmuş bir insan. Galatasaray'ın tarihinde yer edecek bir insan. Bu kadar sene hiçbir teknik direktör Galatasaray'da görev almadı. Ama hepimizin bir kullanım süremiz var. Yani nasıl vitaminlerin varsa, ilaçların varsa insanların da bir kullanım süresi var. Yararlılık süresi demek bu. O yararlılığımızı bir sektörde kaybediyorsak başka bir sektörde şu anda benim yapmaya çalıştığım gibi gerçekleştirmemiz mümkün. Bence arkadaşlarımızın hepsinin beyanatları böyle böyle düşünmüşler, böyle yapmışlar, ona bir diyeceğim yok ama bence erken yapılmış, zamansız, zamanlaması yanlış bir açıklama. Fatih Hoca bir divan kurulu üyesi, Galatasaray Kulübü, kulüp üyesi, onun da görevleri var. Nasıl bir az evvel benim saydığım görevlerim varsa bunun da görevleri var. Galatasaray sıkıntıya düştüğü vakit, onu çağırdığınız vakit tıpış tıpış gelecek ve o görevi yapacak. Bunun için peşinen böyle deklarasyonlarla özel bir formül arama gerekleri bence bu etapta biraz fuzuli.